Alan öğretmenlerimiz kürsüye gelebilir mi?
Selam eğitimin kaynağı öğretmenlere. Selam aydınlık güzel günlere. Selam ilgiyi, doğruyu, iyiyi, güzeli, haklıyı, haksızı ve daha nicelerini öğreten öğretmenlere. Selam sizin sımsıcak sevginize. Selam milletimizin yüz akı öğretmenlere. Selam görevini yaparken şehit düşmüş öğretmenlerimize. Sayın Kaymakamım, Sayın İl Başkanım, Sayın Karesi Belediye Başkanım, Sayın Daire Amirlerim ve değerli katılımcılar. Karesi Kaymakamlığı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğümüz tarafından şehit öğretmenlerimiz adına düzenlenen Bayrağın Gölgesinde Al Bayrak Oldun Öğretmenim isimli sergimize hoş geldiniz. Karesi Şube Müdürümüz TuncayOkay'ı açılış konuşmasını yapmak üzere buraya davet ediyorum.
Sayın Kaymakamım, Sayın İl Başkanım, Sayın Belediye Başkanım ve değerli daire amirlerimiz. Karesi Kaymakamlığı İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü olarak şehit öğretmenlerin anısını hazırlamış olduğumuz Bayrağın Gölgesinde Al Bayrak Oldun Öğretmenim isimli sergimize hepiniz hoş geldiniz. Onları gözlerinden tanırım. Onlar kefenlerini ceplerine koyup yola çıkanlardandır. Onlar birer güneştir, yıldızdır, aydır. Burada sadece bir kısmını sergileyebildiğimiz, yansıtabildiğimiz şehit öğretmenlerimiz de bir güneş olarak, bir güneş misali gittikleri yerlerde çevresini aydınlatmış, öğrencilerini aydınlatmış ve daha sonra şehitlik mertebesine ulaşarak bir yıldız olup bu dünyadan göç etmişlerdir. Bugün burada onları yeni bir nesillerimize aktarmak, tanıtmak ve özellikle de ilimizde ve ilçemizde bu konuda farkındalık sağlamak amacıyla bu faaliyeti gerçekleştirmiş bulunuyoruz. Bu milletin çocuklarının gerçek değerini bulması için gece gündüz çalışan, emek harcayan ve bu uğurda şehit olan tüm öğretmenlerimize selam olsun. Saygılarımla.
Duymuş olduğum memnuniyeti öncelikle ifade etmek istiyorum. Hepinizi en kalbi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. İnsan hayatında farkındalık çok çok önemlidir. Farkında olmak çok çok önemlidir. İnsan kelimelerle yaşıyor. Kelimelere katmış olduğu anlam yaşamını belirliyor, yaşamın şeklini belirliyor.
Bizler her kelimenin hayatımızda olması gereken anlamıyla yaşamasını arzu ediyoruz. Bu noktada toplumumuzu ilgilendiren hususlarda farkındalık oluşturmak için de bu tür etkinliklerin özellikle meydanlarda olmasını arzu ediyoruz. Bugün bu etkinliğimizin Ali Hikmet Paşa Meydanı'nda sergilenmesinin asıl sebebi budur. Konu çok önemli bir konu. Bayrağın gölgesinde al bayrak olan şehit öğretmenlerimizle alakalı bir konu. Şöyle bir an için gözlerinizi kapatın. Öğretmenlerin olmadığı bir toplumu göz önüne getirin. Cehaletin diz boyu olduğu, hakkın hukukun olmadığı, insan ve insanlık endişesinin olmadığı, Yüce Rabbimizin bize bahşetmiş olduğu ilime ulaşmayan bir toplum yapısıyla karşılaşırız. Dünyada bunun örnekleri var. İşte öğretmen bu noktada çok çok önemli. Öğretmen adı üstünde öğretendir. Neyi öğretendir? Öncelikle insana iyi insan olmayı öğretendir. Bu noktada gereken eğitimi verendir. Neyi öğretendir? Bilgiyi öğretendir, ilimi öğretendir, bilimi öğretendir. Ve öğrettikleri kişiler sayesinde de toplumun gelişimini ve değişimini sağlayan yüce bir mesleğin mensubudur öğretmen. Ben bu noktada toplumun gelişimi ve değişimi açısından en başta meslekler olarak öğretmenlik mesleğini çok çok önemsiyorum. Evet, en öndedir toplumu geliştiren, değiştiren, yetiştiren meslek olarak. Kutsal bir görevi icra ediyorlar ki işlediği, uğraştığı kutsal bir varlık olan, Yüce Yaradan'ın yeryüzündeki halefi olan insandır. Evet, demez mi ki öz Türkçesiyle hoşça bak zatına kim, zübde-i alemsin sen diyor. Kendine iyi bak diyor. Dünyanın özeti sende. Yunus Emre ne diyor? İlim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsen bu nice okumaktır diyor. İşte bizim bizi bilmemiz için öğretmenlere ihtiyacımız var. Ama toplum cahil kalsın diye uğraşanlar var. Onların cehaleti üzerinden bir takım emellerini gerçekleştirmek, hain emellerini gerçekleştirmek isteyenler var. Ve toplumu aydınlatma noktasında bir mum gibi vazife yapan, ki söyleniyor ya, mum dibini ışıtmaz ama etrafına ışık verir. Verdikçe de kendisini tüketir.
Böyle bir anlayış, kutsal bir hedef içerisinde olan öğretmenin varlığını istemeyen kesimler var. Ama onların silahları var, kurşunları var. Öğretmenin sadece ve sadece kalemi var. Sadece ve sadece kalemi var. Onların hain düşünceleri var. Öğretmenin sadece ve sadece insanı ve insanlığı, insanı eğiterek iyi noktaya götürme endişesi var.
Düşünsene Aybüke, öğretmen oldum derken ne kadar sevinçliydin oralara giderken. Şehitler kervanına erken katıldın erken. Uğrunda güneş batan hilaller yıldızısın. Sen benim kardeşim, sen şehit Türk kızısın. Ora vatan değil mi? Elbet giderim dedin. Bu vatanı sevmenin bedelini ödedin. Hizmetine karşılık kahpe kurşunlar yedin. Kargaların oyduğu bu milletin gözüsün. Sen benim kardeşim, sen şehit Türk kızısın. Söylediğin türküyü dinlerken dondum bir an. Bu kadar mı insanı haklı çıkartır zaman? Evet, sana kıyanda ne din varmış ne iman. Sen ise ehli vatan, Türk'ün güler yüzüsün. Sen benim kardeşim, sen şehit Türk kızısın.